Birlik olsa, uzansak sonsuza.
23 Nisan kutlu olsun.
Merhaba sevgili seyirciler. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm yurtta olduğu gibi Almanya'da da büyük bir coşkuyla kutlandı. Kısa adı TGH olan Hamburg Türk Toplumu Bahçesi'nde 27 Mayıs Pazar günü yapılan 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlamasına yaklaşık 8000 kişi katıldı. TGH Başkanı Murat Kaplan'ın açılış konuşmasının ardından Hamburg Eyalet Başbakanı Dr. Peter Tschentscher, Hamburg Başkonsolos Yardımcısı Mehmet Macit ve Hamburg Eğitim Ataşesi Lütfü Dede günün önemini belirten bir konuşma yaptılar. Çocuk gruplarının gösteri ve şarkılarıyla şenlenen Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlaması akşamın geç saatlerine kadar devam etti.
Birlik olsa, uzansak sonsuza.
23 Nisan kutlu olsun.
Evet, merhaba. 23 Nisan kutlu olsun dedik. Sizi bir tanıyalım.
Teşekkür ederim. Biz Tiyatro İstasyon ailesi olarak Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün 23 Nisan'da çocuklara armağan ettiği bu güzel günde çocuklarımızın yüzünü güldürebilmek ve onları mutlu edebilmek adı altında bir organizasyon planladık ve bunu çok güzel bir karşılıkla alıyoruz. Bütün aileler hep birlikte bizde fotoğraf çekiniyorlar. Arkadaşlarımla beraber burada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biz Tiyatro İstasyon ailesi olarak böyle etkinliklerde her zaman herkesin yanında olup güzel bir birliktelik sunuyoruz insanlara.
Galiba geçen sene yine katılmış.
Evet, geçen sene de katılmıştık. Bu sene bir oyunumuz oldu ve 25 Mayıs'ta tekrardan biz yeni bir oyun sergileyeceğiz. Buradaki tüm misafirlerimizi de bekliyoruz 25 Nisan.
O zaman 25 Mayıs'ta biz de gidiyoruz.
25 Mayıs, evet. Teşekkür ederiz.
Bir tekrar
Mut Tiyatrosu'nda bu arada yerimiz.
tekrar bir söyleyelim mi? Çocuk bayramı kutlu olsun diye.
Hep beraber 1, 2, 3, 20.
Hep beraber.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalınız.